Kolay gelsin kız Birgül Hanım.
Sağ ol hacı annem.
Ne yapıyorsun böyle?
<laughs> Makarna hamuru yoğuruyorum sayende.
Birgül hiç hamur yoğurdun muydun güzelim?
Hayır, hayır.
Unu çok az alakoymuşsun ya.
Hı hı.
Unun çok az alakoymuşsun.
Gerçekten mi?
Evet, yarım kilo un alı, alıkoymuşsun.
Ben onu bir kilo sandım.
Evet. Hmm. Ne koydun içine Birgül? Toparla gari, şöyle bir toparla.
Hacı anne. Hı.
Hah.
Güzel bir soru.
Kaldır kaldır. Kaldır.
On ta bir paket.
İkiye katla. İkiye katla öyle. Ha.
Bir paket e, yumurta.
Çiğ. Ha. Evet, bir paket olmaz kiloya.
Yani iki, ha, e, bir kilo, bir kiloya üç tane yumurta koydum hacı anne.
Bak. Ha, üç tane yumurta. Ha, öyle söyleyeceksin işte.
Heh, bir kiloya üç tane yumurta koydum.
Evet. Evet.
Tuzunu attım.
Aha.
Ondan sonra yoğurmaya başladım.
Ha.
Çok, evet.
Bir kilo da su koydun değil mi içine? Tamam, bir kilo.
Ama çok sert bir hamur.
Hı.
Tabii ayaklarım ve ellerim gitti.
Evet. Gitti.
Heh.
Allah Allah. Nereye gitti?
Kırıldı yani.
Sen dua et Melahat'a. Melahat olmasa o, o işi sen gene beceremezdin hayat.
Aynen. Kesinlikle.
Arkadaşlar bizim aşağıda böyle bir mutfağımız var. Orada yapıyoruz bu işi biz.
Ellerimin hali.
Ah, ellerinin haline bakın arkadaşlar bunun. Bakın bir ellerin haline nasıl olmuş. Ay, hayatında hamur yoğurdun mu hiç?
Hayır, ilk defa.
İlk defa ne kadar zordan başlattım görüyor musun seni ben?
İnşallah yufkası açmayı da öğretirsin hacı anne.
İnşallah güzel olur inşallah.
Heh.
Ben dedim ya sana.
Hı hı.
Önce hamuru yoğur, hamuru yoğurduk ama hamur da saçta mı pişer, teknede mi pişer hamur? Nerede pişer?
Saçta pişiririz hamuru.
Hamur saçta pişmez anacığım. Hamur teknede pişer. Yani leğende pişer.
Ha, tekne.
Neden biliyor musun?
Ha.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü e, çünkü böyle yoğura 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 çok güzel yoğurduğun zaman ekmek çok güzel olur.
Hı hı.
Her şeye çok güzel olur. Onun için öyle söylerler. Ham, evet, e, saçta ekmek pişmez, teknede pişer der eski yaşlılarımız.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Öğrendin değil mi bunu da?
Evet.
Ha işte, ha, böyle işte. İyi hadi. Hadi sana hayırlı günler, kolay gelsin bakalım.
Evet arkadaşlar, çekince izlersiniz.
Yine. Evet.
İnşallah yufka açmayı da öğrenirim.
<laughs> Çekince izleyecekmiş arkadaşlar. Duydunuz değil mi?
Hayır, ay açınca pardon.
Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın bu kıza. Hamuru güzel mi yoğurmuş, çirkin mi yoğurmuş arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Hacı anne yeter mi?
Hayırlı günler. Yetmez daha biraz daha canım benim. Hadi bakalım.